Merhaba. Nasılsın? Hoş geldin.
Başkanımız çok değerli bir insandır. Rahmetli Milli Eğitim Bakanımız Avni Akyol ve Doğru Yol Partisi Milletvekilimiz Necmi Hoşver'den sonra bölgemizin getirdiği gerçekten büyük bir insandır Faruk Başkanımız. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun mahallemizi şereflendirdiği için.
Bu akşam yine sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. İnşallah toplantımız hayırlara vesile olsun. Her hafta bir ya da iki mahallemizde böyle toplanıyoruz. Dertlerinize derman olmaya, sorunları çözmek için burada bulunuyoruz.
Bizim ölçeğimizdeki illerde bizden istenen 4 veya 5 mahalleye gidilmesiydi. Fakat bizim 64 mahallemiz var. 60 mahalleye gitmezsek olmaz diye düşündük. Biz karar verdik. 64 mahallemizin hepsine gideceğiz. Mahalle sakinlerimizi ziyaret edeceğiz. Onların dertlerini dinleyeceğiz. Ben köy ve şehir ayrımından yanayım. Köy, köy olmalı, şehir, şehir olmalı. Ve biz seçim zamanında söyledik. Şehir konforunda köyler oluşturmalıyız diye. Şehirde ne var? Toplu taşıma var. Köyce de olmalı. Şehirde ne var? Doğal gaz var. Şehir konforunda köyce de doğal gaz olmalı. Şehir konforunda köyce de çöpler düzenli toplanmalı. Bir aya kadar tapular teslim edilecek. Tapu dairesinin memur eksikliği var. Biz memur gönderdik. Tapularınız hazırlanıyor. Bu şehirde, Düzce'de, Düzce tarihindeki en büyük içme su yatırımını yapıyoruz. Bütün şebekeyi değiştiriyoruz. 45 milyon avro. Parasını bulduk, projesini yaptırdık. Şimdi mikrofon sizde. Siz söyleyin, biz dinleyelim, cevaplandıralım. Bu akşam eksik bir şey kalmasın. Sağ olun, var olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Mahallemizin ciddi bir sorunu olan mezarlık sorunumuz var. Mezarlığımızın avluları yok.
Mezarlığı biraz büyütmüşüz. 18 uygulamasından sonra sınırları kesin belli olmuş. Sınırları kesin belli olduğu için ihale yapıp etrafını çevireceğiz. Yani daha önce yapılmamış olması 18 bitmediği için sınırları hani değişir değişir diye yapmamışlar arkadaşlar. Yapmamız lazım. Doğru.
Biz de mahallemize, çocuklarımıza oynayabilmeleri için bir top sahası istiyoruz, bir oyun alanı istiyoruz.
Hoş bulduk.
Mahallemizin çok ihtiyacı var. Teşekkür ederim.
Buraya halı saha sığar diyorlar.
Mevcut sahanın buraya sığması biraz imkansız gibi gözüküyor. Bir de yeşil alan kaybolmuş oluyor.
Bir tane delikanlı var çok yaman. O halı saha istiyor. Bu konuyu çalış bana gel.
Tamam bakalım.
Yani Soğukpınar'a bir halı saha. Yer varsa yer yapalım. Yoksa burada bir projelendirme yap.